Dur geliyorum geliyorum.
Kimse yok.
Arda'nın yanına geliyorum dur.
Yalnız
Bir kalbim var, şu balıkları öldürüp geliyorum.
Bakları.
Bakları.
Balıkları.
Tamam kaleye beyler, kaleye şey yapabileceğiz.
Aha.
Öl.
Demir golem yapabileceğiz. Balkabağı buldum.
Balgabağı koy tabağa ye sabaha.
Niye dedim öyle yapıyor?
Kardan adam da yapabiliriz.
3 tane demir blok mu harcayacağız onun için?
Nerede?
4.
Kardan adam da yapabiliriz. Kardan adam adam değil mi?
Benim matematik hesabına tüküreyim Arda.
Evet 4. Doğru doğru.
Kardan adam adam değilmiş beyler.
Çok oldu.
Ben
Oğlum ya
Ceyhun balıklara baltayla
yapacağım hocam.
ben Cevo,
Ben
saldırıyor.
bak ben Cevo sen bir saniye bir saniye.
giderim madene, o demiri bulurum. Tamam mı, yaparım.
Ben şimdi Cevo'yu öldürdüm diyebiliyorum oyun içinde.
Evet.
Hı.
Ama Mustafa'nın dediğine göre i ile başlayan kelimeyi söyleyemiyor mu?
Su I.
O ne demek?
İğne.
I, N, T, I.
I N T H I E R R R R R R.
Yok söylemez.
Ne demek
O nasıl
Söyleme.
oğlum, ben anlamadım amına koyayım.
olmuyor oğlum? Nasıl oluyor hocam bu? Ne saçma bir mantık.
Söyleme söyleme.
Kanka common su.
Ya sen söyleyince ne olacak? Başın göğe mi erecek kardeşim ya?
Yok ne saçma diyorum, ne
Hangi başı?
<laughs> Hangi
saçma.
Bana pickaxe atsın biri.
başın?
Allah aşkına Allah'ını seven biri pickaxe atsın bana.
Ne?
Adam
Adam 20
Atıyorum atıyorum.
yalvarıyor.
<laughs>
Adam
Al attım.
adam
yalvarıyor oğlum kaç
Kafana dikkat et kafana.
3 gündür mağarada yaşıyor.
Kafana dikkat et.
Adam madende mahsur kalmış bir yer.
Kafana dikkat et.
Adam 3 gündür mağarada.
Arkadaşlar 10 lira atarsanız madenden kurtulabilirim.
Adam 3 gündür mağarada yaşıyor.
Ya yeter artık onları. Ya bir 25 lira istiyor bir on.
Bu arada Ceyhun tam kafama geldi la, eyvallah.
<laughs> Eyvallah.
Oğlum bu adam niye sürekli bir para istiyor? Bir küçük paralar
Dur şu
Adam 3 gündür.
istiyor.
demirleri eritiyorum. Mustafa'ya kazma abi.
<chuckles> Her beğeni Mustafa'ya kazma.
Ya işte. Köylü Cevo, köylünün başkanı Cevo.
İşte bu.
Ne demek?
Hiçbir şekilde siyasete gönderme yoktu.
O köylüyse gelsin beni yatırsın.
Oha.
Hayda.
Oğlum hocam Allah Allah.
Arkadaş.
Beşiktaş sallasın.
Uyusun da büyüsün Halil.
Çubuk köy oğlum.
Ya oğlum niye konum veriyor Allah'ım ya.
Lan oğlum adres verme ne diyorsun ya?
Ya Allah Allah, abi nereden bulacaklar?
Allah senin belanı vermesin görevli Sadi köpek.
Bütün ilçede seni arayıp bulup dövecekler mi?
Al işte ya. Bir sonraki detayı vereceksin ondan sonra.
Aynen mahalleni vereyim. Bilmiyorum ki nerede yaşadığını. Hiçbir şey adresi
Aşağı Kusmun
<clears throat>
bilmiyorum.
Mahallesi.
Kavaklıdere.
Tüh ya.
IP'ye
Tüh oğlum.
Tüh.
attın katılak. Hop diye biri yazdı.
Tüh.
Bunu kim yazdı?
Hop.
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 Hop musun hop musun?
<chuckles> Adam taksi durduruyor.
Abi her gelen IP soruyor ya. Her gelen IP soruyor kardeşim. IP IP yok.
Cebe, cebe,
Hop KK
IP'yi söylüyorum arkadaş.
cebe dedim oğlum.
atmıyor OE çocukları.
Ana.
Ya hemen
Ya güzel kardeşim, sana atacağımızı söyleyen hakim. Sen bu mimikle nereden geldin?
banladım dur.
O çocuğu yazarım var ya anasını bacı.
Nereden
Moderatör olarak ekle. <laughs> Kullanıcıyı kanalda gizle. Geçici olarak engelle. Gizledim. Yusuf kardeşim
Siktir git.
küfür yazarak ayıp ettin. Bir daha görüşmek üzere, hoşça kal.
Bir daha görüşmek üzere.
Yani bize
GC'li.
Gene söyleyecek.
küfür eden adam burada bulunamaz kardeşim. Bize küfür eden adam
Oğlum bu eve ne oluyor?
Bence böyle küfür edebilirim değil mi? Cevo? Küfür et bana.
yani kuzenim olduğu için
Arda 30 pardon bir dakika 1 2 3
Yani.
edemez ama etmemesi gerekir.
4 5 6 7 8 9 10 14 14 stack taş getirdim.
Edemez ama etmemez. <chuckles> O ne demek? Afiyet olsun.
Niye hiçbir şey demiyorsunuz oğlum ya? Biz sessiz oluyor, çok garip hissediyorum.
<chuckles>
Konuşun ara sıra.
Bir şey.
Heh, o bile yeter. O bile yeter.
Sabile yıllar ayırırsa bile. Yıllar ayırırsa bile biz ayrılamayız. Demir kazma değil mi? O ne lan? Öyle bir bildirim mi varmış?
O nasıl?
O ne lan?
Yıllar ayırırsa bile.
Ay ay.
Baltam bitti beyler.
Bu güzel günde hepinizin yanında olmaya.
Yukarı balta fırlatın. Yukarı balta fırlat. <laughs> Yukarı fırlat.
Onu yapamayacağız gibi.
Yukarı balta fırlat yoksa aşağı atladım.
Her şeyi
Öldü lan.
Abi balta fırlatsanıza ya, Allah Allah.
Balta fırlatılmadı diye haberleri çıkıyor.
Adam baltasızlıktan öldü.
Abi iyi yayınlar demiş Mahoş, teşekkür ederim kardeşim.
Balta.
Teşekkürler.
İyi ki varsın.
Normal konuşabilen biri. IP isteme sakın.
Çok çok hoş geldin kardeşim.
Lan o oğlum ben bir yer buldum galiba.
Selamünaleyküm dedi. Aleykümselam kardeşim.
Aleykümselam.
Aleykümselam
Sakın
Teşekkür ederiz.
aleykümselam.
IP isteme. Sakın IP isteme.
Sakın IP isteme. IP isteyenler banlıyor arkadaşlar bu arada.
Ya bunlar da
İstiyor değil mi? Umurunda değil, gene istiyor.
Ver.
IP'mi geri ver.
Ver.
Ama şey diyor sadece ver.
Ver. Ay.
Tım abi.
Ne?
Aa,
Çok teşekkür ederim kardeşim.
Aleykümselam.
Çok iyisin.
adam dinliyor bak.
Adamsın sen.
Adam işte.
Adam geldi adam. Birden ana bacı sövüp gitti. <laughs>
<laughs>
Harbi ya.
O el çocukları ne demek? Amına tövbe estağfurullah. Benim yine sinir depe geldi. Ba elim ayağım
Depe mi geldi?
Depe geldi.
Hadi gel.
Depe geldi beyler.
Depe geldi abi.
Hadi gel.
Ba be çok sinir oldu. Bak delireceğim.
Bitireceğim.
Delilenme artık be adam.
Allah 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 Allah
Et getirdim et.
Adam
Allah.
Taşına başlayacağım taşına.
şu adama anti derlenme atabilir miyiz?
Es getirdim diyor ya. Yaram.
Şu adama ne dedi?
Ne?
Yaram dedim. Yaram yaram.
Ne diyor oğlum bu adam?
Kolum kanıyor.
Ha.
Güzel arkadaşım, adam ne dedi ki? Bir şey demedi. Aşağı attım bla bla.
Ne bu lan?
Oğlum ben yanındayım. Sen niye aşağı atlıyorsun?
Lan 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 lan.
<chuckles> Cevo da atladı peşine. Ne oluyor?
3.
Hocam kazma attım.
ekrandan Ceyhun'u izliyorum da.
Mustafa aşağıda diye. Mustafa yukarıdaymış. Yukarı atıyorum kazmayı. Yakala.
Evet.
At abi.
Aşağıda sandım ama yukarıdaymış.
Mustafa aşağıdayken yukarıdaydı. Yukarıdayken aşağıdaymış.
Aynen öyle. Çok haklı bu adam.
Aynen öyle.
Türkçe dersinde anlatılması gereken şeyler.
Aynen öyle.
Arkadaşlar arada kalbe basmayı unutmayın ya.
Nerede Mustafa'ya basmıyor?
Arada kalbe basın. Like'a basın.
Arada da ara ara
Abone tuşuna basın. İşte bir
Arada Mustafa'ya bas.
san
tuşlara basın arkadaşlar. Şöyle
Biri
oramazsın.
tuşlara muşlara.
biri gülme işareti atıyor, kalp attılar. Teşekkür ederiz arkadaşlar.
Adamsınız.
Mustafa chat'e bir şey yazın da mod atayım la size. Mod vereyim.
Mod atayım.
Hı.
Fırlat. <chuckles>
Mod vereyim hocam. Yalnız sincap.
Hı.
Bu senin main kanal mı?
Aha.
Moderatör olarak ekle.
Twitch'ten mi açıyorsun sen Cevo? Twitch'ten mi açıyorsun?
İnceleyip kaldırabilirim. Ha.
Selamünaleyküm, aleykümselam, aleykümselam.
YouTube'dan mı?
Halosama kardeşim hoş geldin.
O halasamayı da hemen.
Sen kimsin?
Derken
Mustafa yaz bir şeyler.
Yazdım.
Yazın hocam. Bir şeyler daha yazın. Modlu verdik. Alo. Bak.
Eyvallah kardeşim.
Oo işte bu. Aleykümselam, aleykümselam. Halosama bir daha yazsana bir şeyler.
ne yazayım, ne istersin?
Cevo link attın mı sen?
Zamazingo, Zamazingo yaz hocam.
Dur gideyim ben.
Zamazingo TV.
Dur YouTube'uma gittim bekle.
Zamazingo. Oo işte bu. Arda sen de gel hocam.
Ben yorum atamıyorum.
Moderatörlük.
Ben yorum atamıyorum.
Moderatörlük.
Biraz bekle, chat açılıyor kanka.
Hı.
Bir şey yazdı Mavoş.
Şey buyur.
Mavoş eğer abone olup 500 lira atarsan moderatör olabilirsin kardeşim.
Ya millet şeyi dolandırıyor.
<laughs> Oğlum adamı dolandırmaktan baş.
<laughs> Şaka yapıyorum, şaka yapıyorum.
Adam dolandırmaya çalışıyor ya.
<laughs>
Yalan, yalan bilgi, yalan bilgi. İzleyici
Atma
Boş bunlara inanma
gidiyor.
maaş atma.
boş.
Maaş atma, hiçbir şey atma kardeşim.
Mavoş öyle bir şey yapma, şakasına diyoruz Mavoş.
Ya bu dolandırıcı galiba ya. <laughs> Bunu nereden aldık biz?
Beyler nereden
Oha amık yazdı. <laughs>
Mustafa dur, Mustafa dur, geçme, geçme kardeşim, dur geçme.
Bak. Bu haklı. Bu haklı bu arada bu adam.
Geçme. Dur kardeşim geçme. Kardeşim dur geçme.
Elimde pickaxe var oğlum benim de yine de eyvallah.
Şunları kıramıyorum hocam, yok bende pik.
Ben kırarım.
Hocam demir pickaxe yaptım. Farm.
Adam oha amık yazdı ya.
Hocam büyük bir farm yapacağım ben. Dur buğday farmı yapacağım.
Yap. Toxic Burrito fell from a
İnek minek yetiştiririz.
<clears throat> Açtım da atladım.
high place.
Oo yemeklere bak abi.
Allah kahretsin. Arkadaşlar Maraba yazdı Arda Altunkara.
Kim lan o?
Biraz daha detay verin kanka.
Bilmiyorum.
Tokyo Mokyo.
Banla banla.
Banla abi banla.
Banla banla. Banla kimse ya.
O kim abi? Arda Türkçeyi öğren de gel kardeşim.
Banla abi. Dur dur dur. Verdim.
Ben daha Türkçe öğrenmediğim için atamıyorum.
Verdim, mod verdim, mod verdim.
Ben yarın öğrenip geleceğim Türkçeyi. Bekleyin siz. Ben de daha var.
Ayda. Abi 241 abone olmuşuz.
Bu günlerde <clears throat> yanımızda duran her türlü insana teşekkür ederiz.
Yayın galiba işe yaradı.
Sarılıyoruz.
Evet.
Çünkü
Allahu Ekber.
ya bu adam niye böyle geliyor ya?
Beğenemedin mi kardeşim? Beğenemedin.
<clears throat> Random bağıra bağıra geliyor.
Allah Allah. Ne diyor? Bir şey demiyor. Ne güzel konuşuyor adam.
Ben bağırıyor diyorum.
A, ben oldum abi daha fazla olacağım bekle.
Dediğini bak bak. Ne?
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 Ne? Ne?